Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin arasını düzeltin. Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmetine mazhar olasınız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Müslüman kardeşinin ihtiyacını gideren kimsenin ihtiyacını da Allah giderir. Allah'ım, bize bir vücudun azaları gibi olabilmeyi, kardeşlerimizin acısını da sevincini de yüreğimizde hissedebilmeyi nasip eyle.